Macera kaldığı yerden devam ediyor. Şu an keyifler yerinde. En stresli geçtiğim sınır kapısıydı. Hayatımda daha bunun aksine herhangi bir tecrübe yaşamadım.
من گرم.
Zahmet olur. Abi mezar mı değil mi? Burada da bir tartışma çıktı. Aga ellerin ağrımasın.
Litresi şudur.
Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhaba. Macera kaldığı yerden devam ediyor. Kısa bir bilgilendirme yapayım. Halepçe'den Pejvent diye bir sınır ilçesine gittik. Orada Başmak sınır kapısı vardı. Ee, Irak'la İran arasında bir sınır kapısı. Oradaki peşmerge burada iki günde kalsan seni almayacağız dediler. Bu pasaportla buradan geçemezsin dediler. Hangi kapıdan girdiysen oradan çıkman lazım dediler. Hayatımda duyduğum en saçma şey orada şahit oldum. O yüzden oradan Silopi'ye geçtim. Silopi'den Silopi'de biraz kaldım. Videoları vesaire düzenledim. Hazırlığımı yaptım. Silopi'den Van'a geldim. Van'dan da şimdi Özalp'a geldim. Van'ın bir ilçesi. Buradan zaten İran tabelası da var gördünüz. Saray ilçesi, ondan sonra Kapıköy. Yani yaklaşık, yanlış söylemeyeyim, bir elli kilometre falan var. Şimdi buradan otostop çekeceğiz. Yolculuk kaldığı yerden devam ediyor aga. Sonunda ne gele gele. Arkadaşlar şimdi Habur sınır kapısından girdik. Şu an Türk sınırındayız. Karakollar var, sınır kara karakolları. Bu kale gibi olan karakollara kalekol deniliyormuş. Şimdi jandarma sağ olsun yolda durdurdu. İlk otostop çektiğim arabaya dedi biz sana araba buluruz. Biraz orada bekledim. Onlar da boş giden bir taksi var. Dediler bu arkadaşı da bırak. O da bir de çay, çikolata verdiler sağ olsun. Öyle şimdi buraya geldik. Harç pulu. Abi şunu artık almayın ya. Ya da elli lira harç pulu nedir ya? Hiçbir ma- mantığı yok ama feda olsun. Şu an keyifler yerinde. Buradan şimdi karşıdan e, İran'a geçiyoruz. Oradan Khoy'a geçeceğiz. Bakalım. Son durum böyle abi.
Kapıköy sınır kapısından çıktım. Hayatımda o kadar yere gittim. En stresli geçtiğim sınır kapısıydı. Şimdi abi P C R'ın zamanı geçmiş. Çantada bir sürü elektronik alet var. Burada İran istihbarat şehri olduğu için öyle sizin hakkınızda her şeyi düşünebilirler yani. Kamera var vesaire, bilgisayar, drone filan. Ee, yani çok stresliydi. Epey de beklettiler zaten. Biraz e, çok kaldım. Saat şu an iki otuz yedi geçiyor. Aşılı, aşı oldum ben. İki doz aşı var. Aşıyı niye olduk o zaman P C R testi isteyeceksiniz. Burada taksiler elli bin tümene götürüyor yaklaşık. Yanlış olmasın on beş on altı T L filan. Ee, bir otostop deneyeceğim bakalım. Olmazsa çok geç kalmadan Khoy'a giderim. Şurada da böyle minibüsler var. Ülke sınırlarında karayoluyla geçiyorsanız ya da böyle çok insanların olmadığı merkezi yerlerde değilseniz taksiciler size her zaman gitmek istediğiniz yere gidecek bir otobüsün ya da minibüsün, dolmuşun olmadığını söylerler. Bu hayatımda daha bunun aksine herhangi bir tecrübe yaşamadım. Yine öyle dediler. Şimdi gidiyoruz bakalım. Polis var, o yüzden kamerayı kapattım. Şimdi gidiyoruz. Khoy'a gitmenin daha ucuz bir yolunu bulacağız. Khoy'da büyük ihtimal kalırız bugün. Ya da Tebriz'e geçeriz. Memleketimize. Durum öyle. Kolay gelsin. Arabamızı bulalım, ondan sonra devam ederiz. Abi şimdi Khoy'dayız. Bura Khoy'a şey, sınır Khoy'a altmış beş kilometre değil mi abi? Abi şimdi şu dolmuşlara bir bakacağız. Nasıl? Tebriz'e kaç liraya götürüyor? Tebriz'e ne kadar?
Adam başı تقریبا yüz elli.
yüz elli tümen sizin paranız. Khoy'a elli tümen. Khoy elli. Eyvallah. Hatıra abi. Abi kırk veriyorum, iyi mi?
Yok, elli miydi?
Tamam kırk. Abi bak şey.
Siz orada, orada çıkmışsınız baba.
Maksat, maksat yerini bulsun reis. Ben Kayseriliyim.
Koy buraya.
Kayseri'yi bildin mi?
Koy buraya. Gel yolda danışarız.
Tamam. Tamam, yolda ayarlarsın.
Ha.
<laughs> Belki hiç para, belki hiç para almazsın ha.
Onu koy buraya. Ha, o da olur.
<laughs>
Batırma sen de lan evin canı.
Yo yo yere koymadım ya onları hiç.
Ha, batık da da o da batırdı.
Harbi mi?
Onu koy.
Ah. Senin adın ne abi?
Aha, böyle. Koy burada koy sen bunu.
Dur onu önüme de alabilirim. Tamam. Tamam.
Aha.
Abi senin isim neydi?
Benim isim Kadir.
Kadir abi şimdi <laughs> Kadir abi yolda tek gidiyormuş. Takside değilsin değil mi abi?
Yok, taksi değil.
Evet. O reis bizden <laughs> beraber.
Reisti.
Sen reissin abi. Biz orada reis.
Reisimiz.
Beraber şimdi Khoy'a gidiyoruz.
Yadaşın.
Bakalım.
Şeyde. Evet.
Eyvallah abi. Yolda pazarlığı yolda açacağız artık. Abi sen de çamura durmuşsun.
Aynen.
Bak bura hep çamur. Sen şuraya git, ben oradan bineyim.
Nasıl hadi baba?
Yo yo sen git, bak bura hep çamur. Şurada ayağımızı biraz kurutalım da. Abi şimdi buradan e, önce Khoy'a gideceğim. Ora paha ucuz. Oradan da şeye. Bunları temizleyelim. Tamam.
Eyvallah.
Oraları batık bu sen, buralar temiz.
Aha, tamam.
Evet.
Arkadaşlar öyle şu an e, İran'a resmi olarak girmiş bulunuyoruz. Kadir Ağa ile birlikte Khoy'a doğru gidiyoruz. Sen Tebriz'e gidiyor musun abi?
Evet.
Tebriz'e de mi gidiyorsun?
Evet, bize de gelir.
Baba!
Ay be.
elli tümen Tebriz.
Yo.
Gel gel. Gel gel gel.
<laughs>
<laughs> Tamam. Abi aramızda paranın lafı olur mu ya?
Yo abi.
Sen gidiyorsun zaten.
Abi elli.
Sen gidiyorsun. Beni bir misafir olarak göreceksin abi.
Evet.
Tamam.
Sen, sen elli de vermek gidiyoruz.
Baba reis yok. Abi öyle Kadir ağalı, ağamız ağalığını yapıyor.
İradet yaşasın.
Bakalım şimdi gidiyoruz.
Evet.
Vay be Kadir abi. Nerelisin abi?
Ben Təbrizliyim.
Tebriz he, iyi yaş.
Evet.
Ben daha önce gittim Tebriz'e.
Ne zaman gitmişsin?
üç yıl önce falan, üç dört yıl önce.
Evet.
Abi Kadir abimizle tanıştık da Kadir abi emekli olmuş. Şimdi de hukuk okuyorsun değil mi abi?
Hukuk okuyorum.
Kaçıncı sınıf abi?
Ee, iki yıl sonra, iki yıl.
Bitecek sonra.
İki yıl sonra bitir. İki yıl okumuşam, iki yıl sonra bitir.
Helal olsun be. Yaş ka- kaç yaşındasın?
Ben kırk altı.
Abi? kırk altı. Abi gençmişsin de ha.
Evet. <laughs> Başlasın evet.
Abi ne olmayı istiyorsun abi? Avukat mı? Hakim.
Hiç ne, özüm alakam var.
He, il alakan vardı o yüzden okuyorsun.
Alakam var. Evet. Hukuk.
Abi sınırda da meslektaşla tanıştık be.
Evet.
Nasip oldu.
Ben de, ben de. Hukuk bir cür ki e, her yerde lazım.
Evet. Herkesin bilmesi lazım.
İnsan, herkes, evet, evet. Herkes bilir.
Herkesin bilmesi lazım.
Herkes öz hukukunu bilme, bilmeli lazım.
Kesinlikle.
Hakkı ne cür almalıdır.
Evet. Çok doğru.
Hak almalıdır.
Hak verilmez.
Vermeli değil.
Vay, bu söz bizde de var ha.
Yani, <laughs> evet.
Hak verilmez alınır diye.
Yani alına. Alına.
Aynen. Kadir abiyle de iyi denk geldik. Bak orada bir sürü taksi vardı abi. Hepsi iki yüz dinar diyor, yüz elli falan.
Evet.
Bak arayan buluyor.
Öyle.
Yolda yürüdüm yürüdüm. Tam tabelanın sonunda Kadir abiyle denk geldik.
Evet.
Ve öyle ikimizi alalım abi.
Ben de gedirdim. O, o abiyle tanıştık.
Sen de tam gidiyordun değil mi?
Bacım oğlu bilmem ne desin. Bacım oğlu mobile işindedir.
He. Bacının oğlu.
Evet, bacımın oğlu mobile işindedir.
Yeğenin yani.
Bununla danıştık. Şu numarasını verdim ona. Dedi bana serial lazım olur.
O yüzden bekledin orada.
Evet, da, danıştım orada da siz rast geldiniz.
Denk geldik. Eyvallah.
Evet.
Abi şu an Khoy'a doğru gidiyoruz. Oradan da Tebriz'e gideceğiz. Yol bizi bekliyor.
İnşallah. Kivi, kivi yokmuş.
Bu köprüde hiç çivi yok mu?
Bu köprüde hiç kivi yokmuş. O zaman kivi yokmuş kesin.
He, önce o zaman çivi olmadığı için hepsi beton.
Düşer, indi düşerek bakarsın.
Tamam.
Aha, indi buradan, buradan bak, şuradan bak.
Bu demir yolu değil mi abi?
Şuradan bak, evet demir yolu.
Evet, o köprü, o biraz önce geçtiğimiz köprü böyle devam ediyor.
O köprü, evet.
Burada sürekli böyle şeyler var, tüneller var, dağların içinden geçen.
Evet, evet.
Arkadaşlar şu an Şems-i Tebrizi'nin mezarına geldik. Aslında kendisi burada değil değil mi abi?
Kendi yok, camış boynuzu koyuplar.
Camış.
Hacı cibimdən aldım.
Allah senden razı olsun.
Ya.
Ha o kapıyı görürüm orada zəncir kimisi.
Harım evdə var ha.
Ha onu gördüm ha.
Hə.
ha.
Hə, vardı o rubəsi.
O açıqdır kapıyı.
Mən gəlirəm açam, yox.
O zəhmət olar sənə qurban olum.
Xahiş edirəm.
Eyvallah abi.
Maşından gələ bilir da. Zəhmət olsun.
Abi normalde kilitliydi.
Buyur.
Abi yaxşı sağ olasın.
Evet.
Eyvallah. Abi sağ olsun açtı kapıyı. Kadir abi açtırdı. <laughs> Eyvallah abi. Şems-i Tebrizi kim abi? Önce onu söylesen.
Şems Tebrizi böyük arif. İran, dünyanın en büyük şairi Arifi.
Şair.
Buyur. Buyur.
Abi eyvallah.
Abi.
Teşekkür ederim. İsim neydi abi?
İsmim Əskər.
Asker. Eyvallah. Memnun oldum Asker abi.
Yaxşı, qurban.
Bunlar koç boynuzu.
Koç boynuz öyle mi?
Evet, koç boynuzu dedi, söyledi.
Şimdi burası nere abi? Bize anlatabilir misin? Bu ne?
Bu minarədir.
Hı hı.
Şəms Təbrizi adında minarədir.
Evet.
Ee, Şah İsmail İranın qabaqçı yeddi yüz il bundan qabaq şahı idi.
Evet. Evet.
Gəlir burada bir Çilləxana dağı vardı. Orada şikara gedir, şikar eləyir. Bir günün şikarı qoş vurur. Qoşları burnu şikar
Şikar ne demek ya?
Vurmak
heyvan
He, avlıyor.
ovçu, ovçu.
Av, av yapıyor.
Evet.
av yapıyor.
He tamam. O gün avladığı koçların da boynuzlarını
Hə, bir günün bə, burnuzlarını gətirir, bunu cürlədir. Onları da qoyur bu kərpişlərin arasına da bilmirəm.
O Şəmsi çok sevirmiş.
he Şah İsmail
Bəli.
Şah İsmail Şəmsi çok
Şems-i Tebrizi'yi
Çox sevirmiş,
sevirmiş.
çok sevdiği için
Evet.
çox sevirmiş.
bunu da o mu yaptırıyor?
Sevdiği için bunu yaptı.
Bu kuleyi de o
O yaptı.
Evet.
yaptırıyor.
Bunlardan üç dənə imiş.
Hı hı.
Üç dənə.
Şimdi bir tane var.
İki dənəsi kollen e, dağılıb gedibdi, nabud olubdu.
Hı hı.
Bir dənə bu qalıbdı. Bir dənə bu qalıbdı.
He, anladım. Şems-i Tebrizi'nin bu gerçek mezarı değil ama değil mi abi?
Bu gerçək məzarı budur.
Yok, değil gerçek mezarı.
Burada mı Şems-i
Budur.
Burada, buradadır.
Tebrizi? He tamam.
Bu niyə burada?
Kim abi? Bir daha anlatır mısın?
Mevlana'nın muridləri,
Müritleri.
Müridleri,
muridləri
He.
müridleri burada öldürürler.
burada
Allah Allah.
Evet.
Gerçek mi abi bu?
Evet.
He?
Ay da rivayettir da.
<laughs> Gerçek mi abi?
da
Rivayet.
Rivayetler.
Evet arkadaşlar şu an Khoy'da Şems-i Tebrizi'nin mezarındayız. Şems-i Tebrizi hepiniz duymuşsunuzdur. Çok büyük bir alim ve e, şair.
Bu özü fevkalade bir adam.
Şair kimliği daha ön planda. Şah İsmail Şems-i Tebrizi'ye olan muhabbetinden dolayı Khoy'daki Çillehana Dağı'na ava gidiyor ve o avda
bir gündə vurur ha. Bunların hamısını bir gündə.
bir günde, öyle mi? Bunlar boğa mı?
doqquz yüz altmış dənə qoş vurur. Bir gündə vurur.
Koç.
Bir İstəyir qüdrətini göstərsin.
Allah Allah. Eyvallah.
Bir gündə.
Eyvallah. Tamam.
<laughs>
<laughs> Abi öyle yani Şah İsmail bir günde e, o Tillahana Dağı'nda dokuz yüz altmış tane Ee, koç vurmuş diyorlar abi, yapacak bir şey yok. Rivayet bu. Ve onları bu minarenin e, taşlarının arasına yer yer koydurmuş. Böyle bir kule yaptırıyor, minare yaptırıyor. Taşların arasına da böyle yer yer o avda vurduğu hayvanların boynuzlarını koymuş. Ee, başta söylediğimiz bilgi yanlışmış. Ben de burada değil diye biliyordum. Ee, ama Şems-i Tebrizi'nin e, mezarı da buradaymış.
Ağa tu Kuniye <laughs> bunun bahane Farsça sohbet می‌کنم.
Bu ne abi?
Kuniye'de bu Şems'in mezarı olmuş.
Öyle mi?
Evet, Şems'i kuyuya salmışlar.
He, burada kuyuya
Konya.
Burada kuyuya
salmışlar.
Konya.
salmışlar, evet.
Tam burası mezarı değil o zaman.
Hala değil mezardı, bilmiyorum.
Abi mezar mı değil mi?
Bilmiyorum ki. Ee, makam.
Məqamına görə.
Makamı. He, burası.
Evet, şura Konya'dadır, Türkiye'de sizin o.
Konya'da.
Konya.
Konya'da, evet, evet, evet.
Öyle mi? Allah Allah.
Evet.
ای بابا.
Arayan çok abla. <laughs> Konya'da he?
Evet, kadın oradan gelmiş.
Öyle mi?
Evet, Konya'da.
Abi biz İran'da diye geldik.
<laughs> Ben de yani Konya'da göre
Koy İran'da diye geldik.
Buraya
Konya'da çık.
siz
getməmisiniz.
Gittim abi de.
Bunu görmədiniz.
Yok. Burası peki ne abi?
Burada değiller mezarı. Ben bilmiyorum şimdi tarihte o yan yazıp bu yan yazıp.
Burası makamı diyelim abi.
Bak.
Şimdi Şems-i Tebrizi öldü mü abi? Ben öldüm.
Evet.
Nereye gömdüler beni? Şems-i Tebrizi'yi nereye gömdüler?
Kadın değil, kadın söylüyor ki
Oraya kuyuya.
حضرت مولانا قونیه.
yine
He, biliyorum biliyorum.
کنیا.
yine Konya evet.
Gittim buraya. <laughs> Ablamız da Konya'yı gezmiş. <laughs> Mevlana'yı. Burada da bir tartışma çıktı nerede olduğuna dair. Şems Tebrizi bin yüz otuz beş yılında Tebriz'de dünyaya geliyor. Asıl adı Mevlana Muhammed olarak geçiyor ve Şemseddin lakabıyla anılıyor ki Şemseddin dinin güneşi demekmiş. Söylenen o ki Şems-i Tebrizi Mevlana ile üç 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 Söylenen o ki Şems-i Tebrizi'nin Mevlana ile birlikte üç üç buçuk yıllık bir e, birlikteliği oluyor ve o sürede Mevlana'da yeni ufukların açılmasına e, vesile oluyor. Tabi burada şey dediler, yani Mevlana'nın bazı müritleri Şems-i Tebrizi onunla birlikte olduktan sonra, Şems-i Tebrizi ile tanıştıktan, tanıştıktan sonra Mevlana'da çok yeni haller ortaya çıkıyor ve bu sebeple müritleri, e, bir takım müritler kötü bir iş yaptığını düşünüp Şems-i Tebrizi'yi oradaki o caminin olduğu yerdeki eskiden bir kuyu varmış, oraya atıyorlar. Bu abla da Şems-i Tebrizi'yi çok sevdiği için buraya gelmiş ve biraz önce yerleri süpürüyordu. Burada çalışmıyormuş. Onu ziyarete gelmiş. Arkadaşlar böyle kısaca biz de buraya gelmiş görmüş olduk. Khoy'dan, Şems-i Tebrizi'nin mezarından videoya devam ediyoruz. Şimdi Tebriz'e gidiyoruz. Aga ellerin ağrımasın. Ağzın şeker olsun. Abimize sağ olsun. Vallahi burayı açtı. Şimdi abla da terminale gidecekmiş. Onu da aldık. Kadir abiyle. Belki de Tebriz'e mi gidecek tam anlamadım. Birlikte gidiyoruz abi. Yolcular artıyor. Abi selametle görüşürüz. Elini ağrımasın. Eyvallah.
Abi burada elini ağrımasın deniyor teşekkür ederken. Öyle biz gidiyoruz şimdi.
Tebrizi'nin özünden şiir yokmuş.
Allah Allah.
Evet. Divan Şems adına yazılmış.
Tamam.
Onu Mevlana yazmış.
Tamam.
Mevlana Şems'in arkasından yazmış.
Ama onun söylediklerini yazmış.
Onun söylediklerini, onun yazdıklarını yazmış.
Tamam. Yani onun şiiri olmuş oluyor.
Evet, Şems adına yazmış.
Tamam.
ساقیی کردی بشر را چه صبوح، زان خمیر اندر خمارم روز و شب.
Ey روز و جان شب ey can تو، انتظارم انتظارم روز و شب، زان شبی که وعده کردیم روز بس، روز و شب را کی شمارم روز و شب.
Vay. Bu ne abi?
Ey e, bu, bu şiiri şarkı eləmişler.
Ha, tamam. Abi şimdi abi burası nere? Burası nere?
Bura Şəbistər.
Şems'tir.
Şəbistər, Şəbistər.
Şems'tir. <laughs> Yani Tebriz'e ne kadar var?
Təbrizə qalan
Hmm.
kırk beş
Abi burada sistem böyle abi. Kendin dolduruyorsun. Pompacı yok. <laughs> İran İran'da pompacı yok mu?
Olur, olur da.
Ne kadar abi şimdi bir litresi?
Bir litresi uçudur. Üç min tümen.
üç bin tümen yani.
Yani bir, bir lira yarım.
Avo çok iyi ya. Benzinimizi aldık, yola devam ediyoruz. Kaç kilometre kaldı abi? Şeye, Tebriz'e?
Yüzden az kalır.
Yüzden az kaldı. Yaklaşık bir saat, bir saat on dakikaya falan Tebriz'de olacağız. Benzinimizi alıp yola devam ediyoruz aga. Abi ben şu kokuyu çok seviyorum biliyor musun? Ben şu kokuyu çok seviyorum.
Eh.
Vallahi.
Kadir abi her gördüğümüz her durduğumuz yerden bir şey alıyor. Şimdi nar suyu falan almaya gitti. Bakalım eve gidiyoruz yemeğe. Aha, abla da demiş işte biber al, meyve suyu falan al misafirimize. Valla yolda tanıştık dediğim gibi şans eseri. Ben taksicilerden kurtulup bir servis bulmaya çalışırken Kadir abiyle öyle denk geldik. Videoda var zaten. Öyle bakalım şimdi beraber gezdik Khoy'u. Normalde ben bir gün kalmam gerekecekti Khoy'da. Şems Tebrizi'nin kabrine gittik. Ondan sonra meşhur bir güreşçi var. Onu falan gördük. Zaten pek başka bir şey yok Khoy'da görülecek ama. Öyle oraları gördükten sonra gelecektim Tebriz'e. Ama iş bitti. Ee, beraber Kadir abi gezdirdi. Her yere birlikte gittik geldik. Karşıda meyve suyu falan almaya gitti herhalde. Yine bir şeyler alıyor. Kadir abi bu arada Van'dan tüm ailesine, akrabalarına, eşine, dostuna arabanın arkası full. Şu an şu valiz boş gitmiş. Şimdi içi full elbise, bagaj dolu vesaire. Biraz önce işte bir arkadaşına aldığı eşyaları verdi. Evden arıyorlar sürekli. Baba neredesin? Gel filan diye. Öyle bir şeyin içine düştük bakalım. Çok güzel, sağ olsun. Vallahi misafir çok misafirperver. Öyle abi. Tebriz'de, İran'da ilk günümüz böyle devam ediyor. Akşam yemekte görüşürüz. Abi şimdi <laughs> Kadir abinin evine geldik. Elimizde poşetler. Kadir abi de elbiseleri götürüyor. Bakalım. Efendim abi? Zile mi bastı? Şu an böyle bir yerdeyiz abi. Nereden nereye abi? Yolda tanışacaksın da eve geleceksin değil mi? <laughs>
Evet. Kapını aç, kapını. Buyurun kardeşim. Buyurun, buyurun aç.
Abla kızdı herhalde abi geç kalınca. <laughs> Burada böyle. Böyle abi.
Yanmıyor. Aha.
Tamam mı?
Kapılarımız yansın.
Sen şeye gel abi.
Buyurun, buyurun. Buyurun. Üst kata gidelim.
Geç abi sen.
Başına. Sen onları da bana alırım.
Tamam. Yo ben şey yaparım.
Gel, gel, gel.
Sen valizi al. Abi videoyu da kapatalım ya. Yemeğimizi yedik Kadir abinin evinde. Arkadaşlar şimdi de ışık kapalı ama yemeğimizi yedik, şimdi yatacağız. Bakalım yarın Tebriz bizi bekliyor. Bu gece de burada yatıyoruz aga. Hadi hayırlı geceler.